Bir dakika. Ne oldu? Ne sıkıntı oldu? Ama vurguladım. Seni mi kıracağım? Bir kilo taş kırarım ya. Kaç dakika sürdü? Harikasınız. Harizmi hem İslam medeniyetinin hem de büyük ölçekte dünya tarihinin büyük matematikçisi, astronomu ve coğrafyacısıdır. Ondalık konumsal hesap dizgesini ve cebir bilimini kurmuştur. Böylece düzenli hesap tekniğini yani algoritmayı, ki buna Harizmiyatta denir, hem bilinen yani hesap hem de bilinmeyen yani cebir bilimleri için inşa etmiştir. İslam medeniyetinde ilk coğrafya eserini kaleme almıştır. Bu özellikleriyle kurucu bir bilgindir. Doğum tarihi ve yetişmesi konusunda bilgimiz mevcut değildir. Halife Me'mun döneminde yani 813-833 tarihlerinde Bağdat'ta yaşamış ve önemli bir üyesi olduğu Beytül Hikme'nin kütüphanesinde çalışmıştır. Eserlerinin çoğunu Halife Me'mun'a sunmuştur. Halife Vasık'ın ölüm döşeğindeyken etrafında bulunan bilginlerden biri olduğundan hareketle 847'den sonra vefat ettiği söylenebilir. Harizmi'nin hem genel ölçekte dünya hem de özel ölçekte İslam medeniyeti için önemi kurucu bilginlerden biri olmasından kaynaklanır. 0 ve 9 rakamı içeren ondalık konumsal hesap dizgesini kurması, bilinmeyenler matematiğini yani cebiri yeniden icat etmesi ve kendinden sonraki insanlık tarihini belirlemesi açısından felsefe bilim tarihinde son derece önemli bir kişiliktir. Harizmi'nin irili ufaklı pek çok eseri mevcuttur. Ancak 4 kurucu eseri vardır. Birincisi Kitabul Cem ve Tefrik. Hesab-ı zihni hakkındaki ilk yazılı bilimsel eser olabilir. Aslı kayıp olan bu eserden kendinden sonraki kaynaklar bahsederler. Bazı karinelerden hareketle Latince'ye de çevrildiği düşünülebilir. İkincisi Kitabul Hisabul Hindi, Hint rakamlarıyla ondalık konumsal sayı sistemine dayalı hesap dizgesini bu eserde kurmuştur. Aslı kayıptır. Ancak Latince çevirisi günümüze ulaşmıştır. Üçüncü eseri ise Kitabul Muhtasar fil Hisabil Cevrel Mukabele'dir. Adında cebir kelimesi geçen, çok terimlerin hesabı yanında bilinmeyenlerin aritmetiğini yani birinci ve ikinci dereceden denklemlerin çözümlerini ele alan ilk eserdir. Dördüncüsü Kitabul Coğrafya ya da Kitab Suretül Arz. Altı kısımdan oluşan bu eser sırasıyla şehirlerin dökümünü, dağları, denizleri, adaları, bazı coğrafi bölgelerin merkezi noktalarını ve nehirleri ele alır.
Tertibi daha sonraki coğrafyacılar tarafından da örnek alınmış ve kullanılmıştır. Batlamyus'un Coğrafya adlı eserinden etkilenmekle birlikte oldukça yeni bilgiler içermektedir. Özellikle dünya haritası çok daha gelişmiştir. Zira Akdeniz, Afrika ve Uzak Doğu hakkında Harizmi'nin haritası son derece hassas ve özgündür. Harizmi'nin bunların yanında Zicül Sind Hint ya da Zicül Harizmi adlı eseri Brahmagupta'nın Siddhanta adlı kitabına veya ondan kaynaklanan ve aynı ismi taşıyan başka bir esere dayanmaktadır. Bu eser daha sonraki astronomlar tarafından tahsis edilerek çokça kullanılmıştır. Harizmi'nin bu saydığımız eserleri yanında takvim, astronomi aletleri, tarih, saatler gibi konularda da pek çok çalışması mevcuttur. Harizmi ne yaptı? Öncelikle 0 ve 9 rakamı yani ondalık dizgeyi tanımladı. Akabinde konum yani basamak fikrini verdi. Böylece bilinen sayılar için algoritmayı yani düzenli hesap tekniğini belirledi ve uyguladı. Cebir eserinde ise öncelikle cebrin temel nesnelerini adet, şey ve mal yani sabit sayı x ve x kare tanıttı. Böylece cebirsel nicelik kavramını ilk defa olarak tanımladı. Akabinde cebirsel nicelik aritmetiğini verdi. Böylece bilinmeyen niceliğin algoritmasını inşa etti. Sonra da üçü birinci dereceden, üçü de ikinci dereceden olmak üzere 6 denklemin formülünü inşa etti. Analitik çözümlerini verdi. Hendesi tersimlerini yaptı. Harizmi'nin Cebir kitabının kendinden sonra etkisi çok büyük oldu. Kitap şerh edildi, yeniden üretildi, geliştirildi, Latince'ye, İbranice'ye ve diğer başka dillere çevrildi. Harizmi cebri teorik olarak kurmakla yetinmedi. Ayrıca misaha yani uygulamalı geometri ve feraiz yani tereke hesaplarına nasıl uygulanacağını örneklerle gösterdi. Harizmi'nin felsefe bilim tarihindeki etkisi olağanüstüdür. Bugün kullandığımız ondalık konumsal sayı dizgesi bir bütün olarak onun icadı olduğundan algoritma yani düzenli hesap tekniği hala her yerdedir. Her yerde kullanılmaktadır. Ki bu tekniğin adı yani algoritma onun adının bozulmuş halidir. Benzer şekilde cebir bilimi hala onun eserinin ismini taşımaktadır. Hem İslam medeniyetinde hem de Akdeniz dünyasında kendinden sonraki bilim hayatını tersinemez yani geri dönülemez şekilde etkilemiş ve belirlemiştir.